Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Lepistes akvaryumunu göstereceğim. Ve Lepistes bakımını anlatacağım. İlk olarak arkadaşlar Lepisteslerime bakın. üç tane dişi, bir tane erkek Lepistesim var. Bir tane sarı Lepistesim vardı. Vefat etti arkadaşlar. Nedenini bilmiyorum arkadaşlar. üç tane dişi Lepistesim var. Şu, şu bir arkadaşlar. Şu en ilerideki iki. Şu erkek de üç. Gördüğünüz gibi. Şu da öbür üçüncü lepisteslerim. üç tane lepistes. Dişi lepistes. Ve bunun içinde yavrularım var arkadaşlar. Bayağı büyüdüler. Bir ayaktan sonra ben yavrular akvaryuma attım. Yemiyorlar arkadaşlar, alıştılar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle akvaryumun taşlarını görün arkadaşlar. Renkli taşlar güzel oluyor. Akvaryumu istiyor arkadaşlar. Bu da benim akvaryum bitkim. Lepistes yavrular içine saklanıyor. Evet arkadaşlar, şimdi ben size cinsiyet ayrımını göstereceğim. Arkadaşlar erkekler dişi lepisteslere göre daha küçük, daha canlı ve renkleri daha güzeldir. Dişiler ise kuyruklarında hafif renk olan balıklardır. Erkeklere göre daha büyüklerdir. Bunlar da benim yavrularım. Arkadaşlar bu da benim iç filtrem. iki yüz ve iki bin iki ve Venus Aqua markalı. Akvaryumu çok güzel temizliyor. Akvaryuma yetiyor arkadaşlar. Havayı da veriyor. Arkadaşlar benim iki tane hamile lepistesim var. Biri şu hamile. Bir iki güne kadar yavrularını verecektir arkadaşlar bana. Bir de şu. Şu arkadaşlar. Hamile. Bu da iki üç güne yavrular verecektir. Şimdi arkadaşlar size yavrularımı göstereyim. Yeni doğmuş yavrularımı. Gördüğünüz gibi orada geziyorlar. beş tane. Öbürlerini tutamadım arkadaşlar. Ben yoktum, ne olmuş. Şöyle bir de akvaryum uzaktan göstereyim arkadaşlar. Akvaryum yirmi beş litrelik. Şimdi arkadaşlar yavruları hangi verdiğim, hangi yem verdiğimi göstereceğim. Artem arkadaşlar. Artem'e şöyle göstereyim. Taneciklerini.
Şöyle şurada. Zaten görüyorsunuzdur. Yani şöyle arkadaşlar. Bir içine alalım arkadaşlar. Büyüklere de verdiğim yem arkadaşlar. Şu. Şu. Yaprak yem arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Büyükleri ben bunu sabah akşam veriyorum. Yavrulara da arkadaşlar artemayı iki, iki öğün veriyorum. İki öğünde az da bundan veriyorum. Yaprak yemden. Evet arkadaşlar. Yeni dişi lepistesleri alacağım. Aldığımda gösteririm. Moskova Blue almayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Size söyleyeceklerim bu kadardı. Bir dahaki videoma görüşmek üzere. Hoşçakalın.